Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en sakar, en gerizekalı, en inanılmaz insanlarını izleyeceğiz. Videoyu izlemeden önce kanala abone olup video izledikten sonra da like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız ilk videomuza geçelim arkadaşlar. Let's go. İlk videomuz, evet, şişko zenciler zaten her zaman
Oh,
olaylı olur. Oğlum adamın kulağına sarı, yumurtanın sarısı girdi lan. Geç buraya gel. Abi timsaha nasıl bu kadar rahat yaklaşabiliyorsun ya? Oğlum timsah lan bu. Harbi ne kadar rahatsınız ya. Aynen, aynen kanka. Timsahla beraber hediye ettin iPhone'u da. Balta. Oğlum arkadakine vuracak sandım. Birincisi, ikincisi baltana sapını soktun. Helal olsun lan sana. Aynen kardeşim. Tuvalet kağıdının şeyiyle, kağıdıyla süt içersin. Oğlum korktum lan bir an yüzüme geldi diye.
What's good? What's good? What's good?
Aynen iyi gidiyor. Aynen kanka, yine şişko bir zenci. Memeler sarkıyor. Yine olaylı geçecek yani belli.
Y'all already know who this is, man.
Aynen. Baya baya eğleniyor şu an. O kesin yine bir şeyler yapar. Oğlum bir şey diyeceğim. Eğleniyorlar, tamam, güzel video çekiyorsunuz. Adam üstünü yırtıyor. Video çeken adam gülerken birden sinirleniyor. Neye kızıyorsun lan? Hayır, niye sinirlendin moruk birden gülerken? Adam neye kızdı hiç anlamadım. Aynen abi. Güzel şaka. Zaten hepimiz buzdolabı izleriz böyle bir saat. Severiz. Eğer ayakları fark etmezse korkutursun yengeyi, sıkıntı yok. Oğlum o adamın götü değil lan. Adam öldü. Geçmiş olsun kardeşim, bir daha çocuğun olmayacak. Aynen kanka, evde kaykay sürmeyen de T C erkeği değildir zaten. Annene söylersin kaykay sürerken fırını kırdım diye. Aynen, elektrik bandı yapıştır kanka. Zaten gelmez, hayatta gelmez o.
You must maintain.
Fake atarsın bize, çekersin. Şok olduk amına koyayım.
Ah.
Niye çekti acaba?
Ah. Ah.
Abi bir de şaşırıyorsun buna ya. Buna bir de şaşırıyor ya. Aynen. Evine sokak lambası koymayan da bizden değildir zaten. Hadi onu koydun. Niye striptiz yapıyorsun oğlum sokak lambasıyla?
Tam burada geliyor. Esselam. Bir de şaşırıyorsun ya. Abi bak bu çok kötü. Adam var ya harbi uykuya dalmış. Bak adam harbi yorulmuş. Belli bir şey bu. Adama bir visal yenge ya. Oğlum yazık lan, adam uyuyor yorgun aga ya. Aga ne oluyor aga? Aynen. Şu an Rusya sövüyor aga, siktir git falan diyor, adam dışarı atlıyor. Ne alaka lan? Uf. Topa vuran gol atamadım diye üzülüyor. Kaleci zaten olayın şokunda ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Abi bu video çok saçma. Bunu geç abi, bu çok iğrenç bir video ya. Kaşıkla onu yemeye falan çalışıyor. Ne kadar alakasız saçma video. Aynen helikopter Fuat.
Oh no.
Yüzüne gelmedi ki oğlum. Aga burada var ya, bu siyahlı kıza bir şey olacak gibi hissediyorum ya. Bu siyahlı kıza bir şey olacak aga, ben söyleyeyim size. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar yürüyor. Yaşar. Mükemmel bir atlayış. Arkadakiler de al- alkışlıyor Yaşar'ı ya. Aga atlayış saçmaydı bence ama fail yoktu. Aynen kanka, bu numaraya kanan da zaten salaktır. Patlat onu da. Abi ne yapıyorsun abi? Abinin yumurtalıklar pert, çocuk olma ihtimali var.
Yeah, it does.
Aynen. Hediye getirmeyince Noel Baba ben.
Wow.
Noel Baba hediye getirmeyince ben.
All right, yeah.
Kız bir de kasta. Oğlum kaykayın üstüne telefon niye koyarsın ya? Aman diyeyim abi, dikkat et. Soğuk su bak. Direkt beyni dondurur. Soğuk suya dikkat et aga, benden sana söylemesi riskli iş. Oğlum su nerede? Abi afiyet olsun. Afiyet olsun. Aga adam konsantrasyon oldu bak şimdi. Sağlam. İşte bu bu haysiyetsizlik, şerefsizliktir. Bu ne yapıyor lan? Kardeş çanta.
Eita!
Oğlum pizza mıydı o? Bu, bu paketçi galiba. Oğlum hepsi gitti ya komple. Ondan sonra yemeğim geç kaldı. Aga bu videolar da tutuyor ama. Ama bu biraz kurgu gibi sanki. Hepsi birbirini biliyor yani. Abi adam zaten direkt yastığı kafasına koymuş kedi atlasın diye.
No.
Atla kardeşim. Kelin üstüne atla direkt sen.
Oğlum. Oğlum kamera.
Right, so here we are, the moment of the twenty twenty lockdown in the
Aga buradaki olayı size anlatayım. Yenge ölümüne yaşam boyunca uğraşmış, yapbozun son parçası elinde ve şu an onu ölümsüzleştirmek istiyor.
Jack's house.
Kamerayı alıyor onu koyarken.
Kelly's been doing this puzzle for about three weeks, and this is the final moment that she gets to put the final piece in.
Bak son parçası tam burada zaten görünüyor. Son parçayı koyacak gökyüzünden bir parça.
But does she?
Koy artık, bütün dünya bir rahatlasın abla. Abi bu kadar haysiyetsiz, karaktersiz, şerefsiz arkadaşlarınızı yoruma etiketleyin. Bu yapılmaz bu kadına. Bu kadın bunu hak edecek ne yaptı lan ibne? Zaten o saatten sonra evde fight döner aga. Rahat durmazlar, ben söyleyeyim size. Abi afiyet olsun. Abi sakin oluyor. Oğlum adam ne biçim sinirlendi lan. Tamam abi topla geri kalan hamburgerler. Oğlum geri kalan niye alıp yemiyorsun? Abi orayı kim toplayacak şimdi? Aynen ben de Orkinos'um amına koyayım. Abi bu olay var ya yüzde bir milyon kurgu. Ben size söyleyeyim. Hiç kimse bu kadar salak değil böyle oltayla denize atlayacak kadar. Çok saçma abi bu video ya. Nigga be careful dostum. Severler. Düşene bir tekme atmayı severler. Takıl. Headshot tam kafadan. İyi götten vurdu. Rahat yani. Yine şişko bir zenci geliyor aga aynen. Yani büyük bir olay çeviriyor. Abi adamın gelişe bak. Amına koyayım süvari sanki. Ben yapmadım diyor. Ben yapmadım. Duvarı da ben kırdım. Oğlum adam duvarı kırdı lan. Kapı mı? Duvar mı oğlum o ne? O da hala get off. Get the fuck off yazıyor herhalde. Abi çocuk ev sahibi. Yüzde yüz ev sahibi. Çocuğun tepkiye bak abi. Adamın evinin duvarını kırdı ya az önce. Abi adam morali bozuldu ya. Abi vazo kırarsın, bardak kırarsın da adam duvarı nasıl yaptırsın ya? Bunlar ne abi? Dayı sakala dikkat, sakalın başına bir şey gelmesin bak. Dayı sakala dikkat. Oğlum adamlar arabanın üstünde araba taşıdı lan.
Hey y'all, hey. Okay, so this is the giant straw challenge. This ain't really that giant, but this is the giant straw challenge.
Abi gene mi bu challenge? Ne kadar saçma bir challenge bu ya.
I'm gonna try it. I'm gonna get this bit in one go, period.
Aynen abi, tuvalet kağıdının kartonuyla iç onu.
I got my got juice.
Onu iç.
Period. Okay. <laughs> I'm so scared.
Çek onu içine.
All right, hold on, hold on, hold on.
Zaten ne kadar absürt şey varsa bizim bu şişko zencilerde. Oğlum adam ölüyordu lan. Oğlum bu yapılmaz ki. Bu çok saçma bir şey. Kanka bu challenge değil. Aga bunlar balerin. Ben size söyleyeyim bunlar balerin aga. Karı koca evde antrenman yapıyorlar. Oğlum aslında bunlar prof lan. Kolay kolay bir sakatlık çıkmaz da. Hadi hayırlısı. Ama kadın az biraz estela olacak gibi.
Abi kolay gelsin. Olay neydi? Abi yavaş. Abi yavaş. Bak ucu sivri lambanın abi. Oh my god. Abi ne oh my god, karıyı öldürdün lan.
Look for the little, uh, little one, yeah.
Aga ne oluyor aga? Abi işiniz yok mu sizin, san- sandık diziyorsunuz böyle? Abi neden? Böyle ışıklı bir ortam hal mi bura ne? Niye burada böyle bir şey yapıyorsun aga? Hadi abi. Kolay gelsin. Oğlum bu bir aktivite mi? Bunlar bilerek mi yapıyor? Bunu yapmak için para mı veriyorlar? Hiçbir şey anlamadım. Abi dikkat et. Aman aman diyeyim. Abi geç şu. Değdi mi oğlum on tane sandık için?
Um, if it if it's positive and negative, does it always um like react in a non-spontaneous characteristic?
on sandık için değdi mi? Bu ne, canlı ders mi aga? Bu bir canlı toplantı mı ders mi?
No, it would be spontaneous if it is.
Abi adam sövdü. O adam sövücü. Bu çocuk kafayı yedi.
Okay.
Okay?
Kapa çeneni falan bağırıyor.
After class,
Abi ileri sar ya. Aa bu videonun sonu bu.
Sorry, sir.
Aynen.
So yeah, if it's positive and negative, is it always spontaneous?
Buralarda saçma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu serinin devamının gelmesini isterseniz videonun altına yorum yapabilirsiniz. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla günler diliyorum. Hoşça kalın.
Zombie Apocalypse.